Merhabalar, Esen Güzel'le Güzel Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı takip ettiğiniz ve tüm arkadaşlarınıza önerdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hala abone olmadıysanız kanalıma abone olarak ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım. Bugün sadece kadınlara özel bir olumlama meditasyonu hazırladım. Hanımlar, bu öyle bir meditasyon ki hem rahatlayacak hem de enerji dolacaksınız. Meditasyonun sizlere çok iyi geleceğini biliyor ve şimdiden hepinize şifa olmasını diliyorum. Yalnız dinledikten sonra yorum yapmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın diye hatırlatmak isterim. Bu meditasyonu istediğiniz her şey için yapabilirsiniz. Bulunduğunuz yerde güven içerisinde olmak, başarıyı yakalamak, huzura kavuşmak, sevdiğiniz bir şeyi kendinize çekmek, aklınıza gelen her şey için uygulayabilirsiniz. Bu meditasyondan sonra hayatınız çok ama çok olumlu bir şekilde değişecek. Olumlama meditasyonumuzu özellikle sabahları uygulamanızı tavsiye ediyorum. Sabah akşam günde iki kere uygulayabilirsiniz veya günün herhangi bir saatinde. Her gün aynı saatte yirmi bir gün yaptığınız zaman tüm olumlamalar bilinçaltınıza işleyecek. Beyniniz bu komutları kabul edecek. Siz olmak istediğiniz anda, o frekansı yakaladığınız an, pozitif düşüncelerle tüm mutluluk anını yakaladığınız an, size hayat istediğiniz her şeyi bolluk ve bereketle sunacak. Aklınıza hiç gelmeyen fırsatları da kendinize çekmeye başlayacağınızdan emin olabilirsiniz. Beyin yirmi bir günde kendine format atarak programlanabiliyor. Bilim insanlarının desteklediği kuralı kabul ederek muhteşem programlamaya başlamak için bir bardak su içerek rahat bir koltuğa dik bir şekilde oturmalısınız. Yavaşça gözlerinizi kapatın. Hazır mısınız? Şimdi ellerinizi karnınıza götürün ve burnunuzdan derin bir nefes alarak diyaframınıza kadar gönderin ve sadece benim sesime odaklanın. Karnınız iyice şişsin. Nefesi yavaş yavaş ağzınızdan verin. Hiç acele etmeden yavaşça verin. Sadece benim sesime odaklanmak farklı düşüncelerin sizin zihninize dalmasına imkan vermeyecek. Evet, yalnızsınız. Etrafınızda hiç kimse yok ve sadece benim sesim size eşlik ediyor. Sesimin size eşlik etmesine izin verin.
Şimdi ellerinizi göğsünüze götürün. Kollarınız yan tarafta dik olarak göğsünüzü tutun ve göğsünüzü tam dolduran bir nefes alın. Göğsünüz iyice şişsin ve verirken tam boşaltın. Ağzınızdan nefesi verin. Tekrar bir göğüs nefesi alın ve kaburga kaslarının esnediğini hissedin. Kaburgalar arası kaslar güçlensin. Verirken de tam boşaltın nefesi. Göğüs hareketini hissederek tekrar nefesi göğsü iyice şişirerek alalım ve verelim. Şimdi kollarınızı serbest bırakın. Ve farklı bir nefes daha alacağız. Sağ elimizi sağ omzumuza, sol elimizi sol omzumuza koyarak dirsekler gövdeye yapışık bir şekilde başlayacağız. Nefes alırken dirseklerimiz yukarı kalkarak ellerimiz omuzlarımızdan yukarı, elimizin tersi kulaklarımıza yapışık kalkacak. Verirken tekrar gövde yanına indiriyoruz. Hareketi tekrar ederken nefesi sanki omuzların altından alıyoruz, akciğerlerin üst uçlarını çalıştırıyoruz ve kolları indirirken nefesi veriyoruz. Kolları serbest bırakıyoruz. Şimdi de kollar yanda, gözlerimiz kapalı olarak üç nefesi birlikte uygulayacağız. Nefesi alıp karnımızı şişiriyoruz, göğsü genişletiyoruz ve en son tamamını aldığımızda omuzlarımız yükseliyor. Verirken karnı içeri çekiyoruz, göğüs ve omuzlar iniyor ve tam veriyoruz. Bu nefeslerle solunum farkındalığına geçiyoruz. Akciğerleri tam kapasite çalıştırarak bir kere daha derin bir nefesle karnımızı şişiriyor, göğsümüzü dolduruyor ve omuzlarımız kalkıyor. Ve yavaşça nefesi veriyoruz. Şimdi sadece benim sesimin size eşlik etmesine izin verin. Derin bir nefes alarak vücudunuzu tam kapasite doldurun. Verirken tüm endişelerin, tüm korkuların, tüm negatif duyguların gittiğine odaklanın. Hepsi ama hepsi bu nefesle gidiyor.
Her nefes alışverişinizde göğsünüz, kaburgalarınız, omuzlarınız, tüm vücudunuz rahatlıyor. Şu an çok rahat bir nefes alın ve tekrar edin. Hayat beni her zaman destekliyor. Hayatımın her alanında olumlu değişiklikler yapma şansına sahibim. Şimdi derin bir nefes alıyor ve verirken tekrarlıyoruz. Ben kendime inanıyorum. Ben kendime güveniyorum. Bugüne kadar yaptığım tüm hatalı davranışlar için kendimi affediyorum. Bugüne kadar yaşadığım tüm olumsuz durumların sorumluluğu bana ait. Yaşadığım olumsuz durumların sonuçlarını bilmiyordum. Özür dilerim. Özür dilerim. Bilinçsizce oldu. Özür dilerim. Yüksek güç Yaradanım, lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Bugüne kadar yaşadığım her şey için teşekkür ederim. Seni seviyorum. Yavaşça diyaframımızı dolduran bir nefes alıyoruz ve nefesi verirken tekrarlıyoruz. Geçmişimdeki herkesi, tüm yanlışları için affediyorum. Kendi huzurum ve mutluluğum için herkesi affederek onları sevgiyle serbest bırakıyorum. Eskiye ait, gitmesi gereken ne varsa kolayca bırakıyorum. İçimdeki korkuları ve şüpheleri bıraktım. Hayat benim için sevgi dolu ve huzurlu. Yavaşça derin bir nefes alarak göğsümüzü şişirelim. Verirken tekrar edelim. Şu andan itibaren hayatıma sadece iyi ve benim için hayırlı olan insanları çekiyorum. Ben iyiliklerle doluyum. İhtiyacım olan her şey mükemmel zamanda bana geliyor. Kendimi dinamik, enerjik ve muhteşem hissediyorum.
Yavaşça bir nefes alarak omuzlarımızı kaldıralım. Alabildiğimiz kadar geriye alalım ve verirken tekrarlayalım. Ben güzelim. Bugüne kadar zaman zaman kendimi bırakmış, ihmal etmiş olabilirim. Bunu şimdi fark ettiğim için minnettarım. Ve şu andan itibaren her zaman temiz ve bakımlı olmayı seçiyorum. Hayatın bana sunduğu tüm güzellikleri kendim için seçiyorum. Ve ben çok güzelim. Güzel ve sevgi dolu bir ruhum var. Ben çok başarılı bir kadınım. Çok başarılı, sevgi dolu bir anneyim. Sevdiğim işi yapıyorum. Sevdiğim insanlarla birlikteyim. Çok güçlü kişiliğimle ve dişiliğimle harika bir eşim. Diyaframınızı dolduran derin bir nefes alın ve yavaşça nefesi bırakın. Ve söylediklerimi tekrarlayın. Bu nefesle vücudumdaki dişil enerjiyi ve eril enerjiyi ortaya çıkarıyorum. Bu nefesle auram temizleniyor ve aydınlanıyor. Tekrar burnunuzdan derin bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça verin. Kendimi seviyorum ve çok şanslıyım. Herkes beni seviyor. Sevgim bulaşıcı. Herkese mutluluk saçıyorum. Hayatımda her zaman sadece iyiliği hak ediyorum. Yaptığım her iyilik bana katlanarak geri dönüyor. Derin bir nefes alarak diyaframınıza kadar nefesi doldurun. Ve verirken tekrar edin. Ben inandığım ve istediğim her şeyi yapabilirim. Her gün bana yeni fırsat kapıları açılıyor. Ben en iyisini hak ediyorum. Ve şimdi kendim için en iyisini kabul ediyorum. Beni mutlu edecek kişileri ve durumları kendime çekiyorum. Arzu ettiğim her şey hayatıma giriyor. Parayla ilgili geçmişten getirdiğim tüm negatif kayıtları iptal ediyorum. Paranın her gün çoğalarak bana gelmesini hak ediyorum.
Bereketim her gün çoğalıyor ve ben para mıknatıslıyım. Parayı kendime çekiyorum. Bilinçaltım mutluluk ve bereket getiren her türlü yeni fikre açık. Tekrar derin bir nefes alalım ve diyaframımıza kadar gönderelim. Yavaşça nefesi verelim. Ben geçmişin esaretinden kurtuldum. Kendimi seviyorum ve kendimi takdir ediyorum. Ben istediğim şeye zaten sahipmişim gibi davranıyorum. Bu hayatıma isteklerimi çekmek için mükemmel bir yol. Ve ben bunu keşfettiğim için, farkında olduğum için minnettarım. Hayat bir öğrenme yolu ve ben yaşadığım her gün öğrendiğim için Yüce Yaradan'a teşekkür ediyorum. Vücudumun her hücresini seviyorum. Her gün nefes aldığım için sevinç duyuyorum. Ben eşsiz ve güzel bir ruhum. Yaşadığım her deneyim için şükrediyorum. Deneyimlerim sayesinde öğrendim, geliştim. Çok şükür. Şimdi aldığımız derin nefesle göğsümüz şişiyor, diyaframımız doluyor ve omuzlarımız yükseliyor. Şu anda şifalanması gereken tüm hücrelerim kendini sağlıklı olma haline açıyor. Tüm hücrelerim ve tüm bedenim şifalanıyor. Sağlıklı olma ve sağlıklı yaşamaya izinliyim ve bunun kıymetini biliyorum. Büyük bir huzurla şifa buluyorum. Bundan sonra bedenim için sağlıklı seçimler yapıyorum. Şu anda gerçekleşen şifayı kalbim sevgiyle taşarak kabul ediyorum. Bedenim, hayatımda ulaşmak istediğim tüm hedeflerime beni taşıyan en büyük yardımcım. Bedenimin tüm ihtiyaçlarını sevgiyle karşılıyorum. Sağlıklı olduğum için çok şükür. Derin bir nefes alarak verirken tekrar edelim. Hayatımın geri kalanını hayatımın en iyisi yapmayı seçiyorum. Ben muhteşemim, tekim, biriciyim. Vücuduma ihtiyacı olan özeni gösteriyorum. Her zaman beni koruyan ve kollayan yaşam sürecine güveniyorum.
Tanıştığım her insanı kalben kabul ediyorum. Bolluk ve bereket her zaman benim için var. Hayat bana sadece iyi deneyimler getiriyor. Hayatımdaki yeni ve harika değişikliklere kalben açığım. Ben olumlu ve neşeli bir insanım. Kendime karşı nazik olmayı seçiyorum. Hayat bana harika fırsatlar sunuyor. Vücudumun sağlığını koruması için elimden geleni yapıyorum. Kendime özen gösteriyorum. Yaptığım her şeyden keyif alıyorum. Yapmam gerekeni yapmam için bolca vaktim var. Zaman benim için genişliyor. Yaratıcı fikirler için açık bir kanalım. Bugüne kadar aldığım tüm takdir ve tebrikler için minnettarım. Çok şükür. Yumuşak ve derin bir nefes alalım ve yavaşça, hiç acele etmeden verelim. Ben çözüm insanıyım. Yaratıcı fikirlerle çözüm odaklı yaşıyorum. Her gün benim için açılan yeni fırsat kapılarını görüyorum ve en iyi şekilde değerlendiriyorum. Şans kapılarım sonsuza kadar açıldı. Bunun için minnettarım. Çok şanslıyım. Her güne mutlulukla başlarım ve her günüm mutlu biter. Kendimi çok seviyorum. İçinde sevgi olan iyi insanları sevgiyle kendime çekiyorum. Ben bolluk ve mutluluk mıknatısıyım. Sevgiyle sahip olduğum her şey için şükrediyorum. Çok şükür, çok şükür, çok şükür.